Arkadaşlar, son günlerde yoğunlaşan paradoks, yani aslında saçma için yapılmış olan, normalde içerisinde sizlerin yiv ve set diye tabir ettiği şokların çulluk gibi avlarda saçmayı erken ve çok çabuk açabilmesi için üretilmiş ve aslında bu fotoğraftaki kadar bile bunlarda bir derinlik olmayıp elinizi sürdüğünüzde zor hissedersiniz. Çünkü gerçek bir yivli ya da paradoks namlu dediğiniz namlu içerisinde saçmalar çıkamaz. Yiv ve set derinlikleri bu şoklara göre daha derindir. Orada saçmalar parçalanır ve tüfeği de bir daha kolay kolay temizleyemezsiniz. Şimdi ülkemizde kısa yoldan veya ucuz kelepir işi sevenler çok olduğu için dönem dönem bilmiyorum ne şekilde bazı şoklar ülkemiz içinde üretildi, piyasaya verildi. Bunlarla uğraşanların birçoğunun şokun koparak dişlerinin tüfekte kaldığı veya dişleri sıyırıp ya da namlunun ucuna zarar verdiği, bunların namluları şimdi üç beş santim kısa olarak kullanıyorlar. Biz buna benzer çalışmaları böyle uydurma ya merdiven altı ya bilmem işte atölye malı ya da test imajında değil de hani zaman zaman e, grubumuza destek veren çeşitli tüfek firmalarıyla da geçmiş zamanda bunun görüşmelerini yaptık. Yani ülkemizdeki şoklar konusunda bu fabrikasyon adeta silik gibi olan saçmayı şöyle bir harmoni yaparak erken açtıran şoklarda mevzuatta hususi bizzat ruhsat dairesine giderek kendim de sormuştum. E, fabrikasyon buna benzer şoklarda bir mevzuatta bir kısıtlama bulunmuyor olsa da işte bu dişleri derin yapar, bilmem ne yapar, şokun boyunu uzatır, kıvır zıvır. Ayrıca bu şoklardaki ikinci bir tehlike. Yani namlunun içinde deli gibi hızlanmış, hemen hemen son hızına ulaşmış. İşte hangi barutu kullandınız, hangi doluyu kullanıyorsunuz, buna göre içindeki basınç korkunç bir hale gelmiş bir dolunun e, son hızla namluyu terk edecekken boru gibi yürüdüğü namludan önünde çizgiler, özellikle merdiven altı bir şekilde üretilmiş şoklarla buna adeta dur ve dön diyor orada, yavaşla diyor. Yani tüfeğin sesinde değişme bir tarafa, sarsıntısından bile bunu anlamak için uzman olmaya gerek yok. Kısacası yıllar önceki izlenimlerde ben bir bilgi paylaşımına bile gerek duyacak bir şey görmedim. Cüzi bir atış iyileştirmesi için getirdiği risklere değmez. Düşüncelerimi de burada yazdım. Uzak durun.